Merhaba arkadaşlar. on iki volt yüz elli watt. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Evet, sensörümüzün sürücüsü de içerisinde. Çok basit bir kullanımı var. Kablolarını bu şekilde çıkarttık buradan. Ee, sarı kablomuz artı on iki volt. Sarı kablomuz artı on iki volt. Kahverengi kablomuz eksi. Ee, mavi kablomuz da çıkış. Ee, L E D'imizi beş on metreye kadar L E D'i destekleyebiliyor. yüz elli watt olduğu için on metreye kadar destekleyebiliyor. L E D'i eksisi e, siyaha gelecek. Artısı direkt sarıya bağlanacak L E D trafosuna. L E D trafosu sarı artı on iki volt, kahverengi de eksi. E, bu daha yüksek güç çekmek için, diğer sensörü tetiklemek için kullandığımız bir kablo. Sinyal ucu. Bunu diğer sensörümüzün sinyal ucuyla birleştireceğiz. E, maviler çıkışlar ayrı ayrı direkt L E D'lere gidecek. Sarılar artı on iki volt, kahverengiler eksi, e, maviler de L E D'lerimizin e, akım ucu. Evet, gördüğünüz gibi çok kibar, güzel, her tarafa sığabilecek şekilde müşterilerimize bu şekilde gönderiyoruz. E, çok ekonomik. E, müşterimizin e, isteği bunu merdivende kullanacak. E, süpürgeliğe koyacak. Burası zaman ayarı. E, üç saniyeden beş dakikaya kadar ayar yapılabiliyor buradan. Zaman ayarı burası. Şurası da hassaslık ayarı. Evet, zaman ayarı e, istediğiniz gibi, dediğim gibi çok basit bir şekilde ayarlanabiliyor. E, buradaki jumper e, bu şekilde duracak. Evet, sensörümüz hayırlı uğurlu olsun müşterimize. İyi günler dileriz.